Kanalımdan, mutfağımdan herkese selamlar. Bugünkü videomda sizlere misafirlerinize farklı bir ikramlık yapabileceğiniz kurabiye tarifi vereceğim. Çiçek kurabiye tarifi. Ben malzemeleri hazırladım. Malzemeleri sayarak yapım aşamasına geçelim. Burada iki yüz elli gram margarinim var. Sizler tereyağı da kullanabilirsiniz. Margarin veya tereyağı fark etmiyor. Burada bir buçuk su bardağı pudra şekeri, bir buçuk su bardağı mısır nişastası var. Buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Fark etmez. Burada bir çay kaşığı kabartma tozu, bir paket vanilya, iki yemek kaşığı kakao, bir yumurta. Burada da üç buçuk su bardağı un var. Un ölçüsünden sonra tam ölçüyü söyleyeceğim sizlere arkadaşlar. Şimdi yapmaya başlayalım. Margarinimi aldım. Şöyle bir çay kaşığı kabartma tozumu ilave ediyorum. Vanilyayı ilave ediyorum. Bir buçuk su bardağı pudra şekerimizi ilave ediyorum. Bir buçuk su bardağı nişasta ilave ediyorum. Yumurtayı ilave ediyorum. İlave etmeden biraz karıştırmak istiyorum. Kakaoyu en son kullanacağız. Şöyle malzemeleri birazcık karıştırdım. Şimdi unumuzu ilave ediyorum. Hepsini ilave etmeyeceğim. Yavaş yavaş ilave edeceğim.
Şimdi unumuzun hepsini ilave ediyoruz. Toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım. Hamurumuzu yoğuracağız. Hamurumuz yumuşak bir hamur olacak. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz hazır. Şöyle göstereyim yumuşaklığını. Yumuşak bir hamur olacak. Şimdi hamurumuzu ikiye bölüyoruz. Çiçek kurabiyemizin malzemelerini tam ölçüleriyle açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan da görebilirsiniz. Biri bu şekilde sade kalacak. Kabımızı alıp şöyle kenara bırakıyoruz. Diğerine kakao ilave edeceğiz. Böyle. Burada iki yemek kaşığı kakaomuz vardı. Hamurumuzun biri sade, biri de kakaolu hamur olacak. Gördüğünüz gibi hamurlarımız hazır. Kakao ilave ettikten sonra da hamurumuzu çok güzel bir şekilde yoğurmamız gerekiyor. Şimdi hamurlarımızdan fındık büyüklüğünde şöyle kopartıp yuvarlaklar yapacağız bu şekilde. İkisinden de. Ben bütün hamuru yuvarlayayım. Daha sonra görüşelim. Evet, gördüğünüz gibi kurabiye hamurlarımın hepsini yuvarladım. Şimdi şekil vereceğiz. Şöyle bir tane beyazdan ortaya alıyoruz. Etrafına kakaoludan böyle çiçek şeklini veriyoruz. Orta kısmına kürdanla şu şekilde bastırıyoruz. Şimdi bir tane kakaoluyu ortaya alıyoruz. Etrafına beyaz kurabiye hamurumuzdan alıyoruz.
Kürdanların ortasına şekil veriyoruz. Çok eğlenceli. Çocuklarınızla da yapabilirsiniz. Bu şekilde. Ben bütün kurabiye hamurlarımı bu şekilde hazırlayayım. Arkadaşlar isterseniz de tepsinizde de yapabilirsiniz. Hiç uğraşmayayım diyorsanız oradan o tarafa aktarmadan bu şekilde tepsinizin üzerinde de yapabilirsiniz. Şimdi bir tane daha yapmak istiyorum. Böyle çok daha kolay olacak arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi çiçek kurabiyelerimiz şeklini verdim. Pişmeye hazır. yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda pişireceğim. Şöyle sizlere şeklini göstermek istiyorum. Görüntü şahane. Çok da lezzetli bir kurabiye. Şimdi biz fırın aşamasına geçelim. Pişmeye hazır kurabiyelerimiz. Çayımız hazır olana kadar çok kolay, pratik olan bu kurabiyeleri en kısa sürede yapabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kurabiyelerim pişti. Çok da güzel oldu. Şekliyle, lezzetiyle harika kurabiyeler. Bu güzel kurabiyelerime yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Şimdiden yorum ve beğeni yapan herkese teşekkür ederim.
Misafirlerinize değişik ikramlıklar sunmak isterseniz görünümüyle çok güzel, çok kolay bir şekilde yapabileceğiniz çiçek kurabiye tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Veya çayın kahvenin yanına kolay pratik kurabiye yapmak isterseniz mutlaka bu tarifimi deneyip yapmanızı tavsiye ederim. Ağızda dağılan, görünüşüyle herkesi kendine hayran bırakacak olan, haftalarca bayatlamayan çiçek kurabiye tarifimi sizlerle paylaştım. Bu videomda buraya kadar arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz mutlaka beğenmişsinizdir. Sizlere daha fazla video çekebilmem için kanalıma abone olmayı, abone olmak tamamen ücretsizdir. Diğer videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayalım. Herkese teşekkür ederim.